Susar mısın?
Pardon.
Evet, kül kedisi yapayalnız kalmıştır. Herkes baloya gider evdeki. O da ne yapacak? Bir ara düşünür aslında. Gitsem kaçak mı girsem baloya falan diye ama hemen vazgeçer. Çünkü tek sorun davetiye değildir. Bir elbisesi bile yoktur. O da ne yapsın? Annesinin tavsiyesine uyar ve TikTok'a girer.
Evet, bin kişi olursak buzdolabına kafa atacağım. Evet. Hadi yedi yüz elli olduk, evet. Harun abi hoş geldin. İki tane tat, kurban olayım, iki tane tat. Evet, asa da olur. Erman abi iki asa ne olur, kurban olayım. Hadi tane tatın bak, horoz taklidi yapacağım ha. Ee, ee. Bu kim ya? Buyurun, kime bakmıştınız?
Merhaba, ben seni TikTok'ta gördüm de belli ki bir yardıma ihtiyacın var.
Anam deli sanacaklar, beni kapatacaklar.
Yok yok öyle değil. Yok öyle değil ya.
Ee,
Yani eğer istersen seni hayallerine kavuşturabilirim.
ee, dalga mı geçiyor ya?
Yok dur ağlama. Önce bir sakinleş.
Nasıl sakin olayım, nasıl?
Şöyle yapalım. Sana yardım etmeye geldim buraya. Yardım edeceğim ben sana.
İyi tamam hadi. Ben süpüreyim, sen arkamdan sil gel. Hadi gel, hadi, hadi.
Ama sen... <laughs> ya ama sen sadece fakir ve güzel değilmişsin ya. Sen hem güzel hem fakir hem malmışsın ya.
Ha ne oldu ya?
Ne ne oldu ya? Tamam sakinleş gel. Halledeceğiz. Tamam.
Sen baştan mı?
Baştan başlıyoruz tamam mı?
Ha.
Sen niye ağlıyorsun?
Ayağımda nasır çıktı, ayakkabı giyemiyorum.
Bu mu lan?
Yok bir de parti var. Partiye beni götürmediler. Parti sahibi beğendiği bir kız olursa evlenecekmişmiş de onunla. <laughs> Götürmediler.
E niye gitmiyorsun o zaman?
Ya bir de soruyorum ya, götürmediler diyorum. Hem kıyafet mi var, araba mı var?
Akbil mi var da demiyor köpek ya.
Köpek mi?
Ana. De, tamam. Ben senin işini çözeceğim, ayarlayacağım ben sana.
Nasıl? Aa bir dakika, kabaktan araba mı yapacaksın he? Dur kabak getireyim ben sana. Hani kabak da yok ki evde. Karpuz olur mu karpuz? He? Mevsimi hanım tam. Karpuz olur mu?
Karpuz onu, karpuz ne yapacağım ben? Karpuzla kavunu ne yapacağım?
Ne bileyim arabaya çevireceksin ya işte. Fare yakalayayım, altı tane de fare yakalayayım.
Heh, hadi, hadi.
He? Sen onu at yap, at.
Hadi hadi, hadi, hadi.
Faytona bindir beni götür.
Koş, koş, hadi fareler, hadi fareler.
Fare nerede fare?
Hadi, otur, otur, manyak manyak hareketler yapma. Deli misin sen ya? Kedi misin sen?
Kül kedisi. Yani yeni koydular ismini.
Tamam, sakinleş.
Ne yapacağız o zaman?
Aslında bir yolu vardı.
Nasıl gideceğim ben?
beş yüz T L gidecekti. Neyle gidecekti? Gidemezsin ki ama işte. Bıdı bıdı bitmedi ki. Boku püsürü bitmedi. Yok elbisem yok. Yok bir şeyim yok. Bitmedi. Tamam dur. Sakinleş.
Al bakalım. Al şu arabayı. Kapıda benim.
Aa! Tamam.
Garip garip sesler çıkarma. Var var yapma bana burada. Arabaya biniyorsun, tamam mı? Şu elbiseyi de alıyorsun. Bunu da giyiyorsun.
Tamam.
Bunlar da camdan ayakkabılar.
Hey!
Bunları da giyiyorsun. Tamam mı?
Camdan mı? E bunlar ayağıma batar.
Ne yapar?
Ayağıma batar bunlar.
Altı tane farenin çektiği kabakla trafikteyken neredeydi bu güvenlik endişesi?
Doğru.
Bak beni delirtme, tamam mı?
Tamam.
Sakin bir insanım ben.
Tamam.
Herkes sana aşık olacak, giyeceksin onları, tamam mı?
Evet tamam. Bir şey diyor mu?
Diyorum, on ikiye kadar burada ol.
Niye? Kabağa mı dönüşür be?
Yapma diyorum. Çıkarma şu garip sesleri ya. Yok. on iki bir halı saha maçım var. Orada giyeceğim ayakkabıları. Getir.
Bunları mı?
Sorgulama. Bir konsept belirlemişler, ayak uyduruyoruz. Elbiseyi de getir, karıştırma.
Bunu da mı bir...
Karıştırma. Konsept diyorlar. Ne diyorlarsa yapıyorum.
Bak, tamam, tamam. Hadi görüşürüz.
<laughs>